Ne kanka sence?
Bilmiyorum ki kanka, orfoz herhalde. Balon değilse. İstavrit.
İster ister. Alabilecek misin? Alayım mı?
Alırım alırım. <laughs> Biraz geziniyorum. Giderse de gitsin.
Tabanda mı aldın?
He, yok su, su, orta suda.
Getir.
Dur kanka bir dakika.
Kardeş en azından o şeye kanoya balık geldi anasını.
Evet arkadaşlar, bir istavrit geldi. Güzel boy. Şöyle gösterebilirsem. on beş gram. Sahtemiz. Hafif slapjig.
Aferin oğlum. Aferin yavrum.
Gitsin kanka, ben çok şey değilim ki zaten.
Ya gitsin arkadaş. <laughs> Niye oynuyorsun bak?